Biliyor musun sevgilim, resmin hala cebimde saklı. Neden diye sorma işte. Senden sonra sadece elimde o kaldı. Avucumda elimde ne varsa sen hepsini aldın. Duygularımı, sevgilerimi, hayallerimi, umutlarımı, heyecanlarımı, her şeyi alıp gittin işte. Sadece bir parça resmin kaldı. Onu da kendime sakladım. Bu halimi hiçbir şekilde belki de bilmeyeceksin ve göremeyeceksin de. Öylece işte kaldı bana. Özlediğim zamanlar çıkarıp bakıyorum. Ve baktıkça yavaş yavaş ağlıyorum. Biliyorum, ağlayışlarım ve özlemim hiçbir zaman dinmeyecek. Sen bakma ağlayışıma. Ben sen uğruna yanıyorum. Sen habersiz olsan da. Biliyor musun sevgilim? Cebimde halen resmin var. Kendimce saklıyorum işte.